Evet. Abi, evet, evet, abi, abi, abi.
Yeah.
Sabahımız böyle.
Huh?
Güne böyle uyandık.
Look, akustika. Bak, akustika.
Ömür, Ömür de ki günaydın kızlar.
Günaydın.
Azat sen de günaydın de. Evet.
Günaydın Azat.
Günaydın Azat.
Azat.
Ömür. Mamiye bir bak. Ömür. Günaydın kızlar de.
Günaydın kızlar.
Ne yapıyorsunuz?
Ne yapıyorsun?
Biz bugün düğüne gideceğiz.
Yeah.
Sen ne giyeceksin Ömür?
Ballerina.
Ballerina dress.
Look.
Nasıl? Evet. Sen TT yapacaksın mı?
Yeah.
Nasıl TT yapacaksın?
If it has music, then yes.
Yeah, müzik de var anneciğim.
Mommy, is that this?
Like
Yeah, öyle halay çekeceğiz.
This mommy not
But if it doesn't have music,
Okay.
Mommy, I don't know like mango. I don't like just watermelon.
Azat just like watermelon.
No, I don't just like melon.
Melon. Azat.
Wait.
Azat. Azat. Where's Emmy?
Where's Emmy?
Emma's really funny when someone comes.
Azat. Wow.
Ya ölürüm ya. Gülüm şuna ölürüm ya. Gülüm kız şey için doğmuş, yemin ederim bak.
Dünya için olmuş. Sen başvurduğun şeye.
Canım, Ömür'ün elbisesini düzeltsen önden. Ömür şu an resim çekiniyor. Gülüm anlamıyor ki. <laughs> Canım, canım elbisesinin önünü düzelt, önünü. Önünü bak kalkmış. <laughs> Ya ben seni yerim ya.
Bence de Melike bakayım balon şuradaydı. Haydar abi o kızın balonu.
Ya ben sizi ölürüm var ya. Canım. Ömür ne kadar poz moduna girdi. Senin kızın tam bir poz şeyi.
Anne suyu versene anne.
Sıraç, sıraç.
Meleke balonu alın bence.
Uzak
yollarda koştum geldim seni haykırsam göklere, artık canımdan beni benden çok seven dünyalar benim olsa yine istemem, yalnız sensin benim yüzüm güldüren.
Ver você descer. Balança a bunda agora, eu quero ver você descer. Balança a bunda agora, eu quero ver você descer.
Kızlar günaydın. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Tatile gittiniz mi? Hazırlıklarınız nasıl gidiyor? Ben biraz yavaş konuşuyorum çünkü herkes yatıyor. Şimdi biz de kalktık. Kaynanamla bir hastaneye gideceğiz. Ben kan değerlerimi göstereceğim. O da ayağı bayağı enfeksiyon olmuş. Onu gösterecek. Hafif bir makyaj yapayım dedim. Şöyle. Bugün de Göksu'na gideceğiz Maraş'a. Sonra kahvaltıdan sonra dün de bayağı yorucuydu. Düğüne gittik Kayseri'ye. Gelene kadar saat 1'di. Çocuklar da sağ olsun sabahın köründe kalktılar. Onun için böyle yüzümüz gözümüz hep şiş. Tamamdır herhalde. Değil mi? Dur şöyle. Bence tamamdır. Okey. Orada şöyle bir lip balm sürelim.
Hava aşırı sıcak yani. Akşamları da çok sıcak oluyor. Tamamdır. Şimdi hastaneye gidelim bakalım hastanede ne diyecekler. Videonun devamında görüşürüz artık. Selam herkese. Biz anneyle hastaneye gittik geldik. Benim kan testimi yaptılar. O da öğleden sonra çıkar dediler ama artık yarın gidip alacağım. Çünkü şu an Göksu'na geldik. Şöyle göstereyim. Menekşe ablagile geldik. Görümcemlere. Onların Göksu'nda bir evi var. Biraz önce içeri gittik. Çekim yapamadım zaten. Sabah gel kahvaltı yap hazırlan çık diyene kadar çekim olmadı. Ama buradan biraz çekim yaparım size. Şu an manzara çok güzel. Böyle dağlar falan. Gene istiyorum ben her zamanki gibi ama kan değerlerimle alakalı sanırım. Çünkü demirim gene çok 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 düştü. Demiri düşük olanlar bilir. Öyle. Sonra bir yemeğe gideceğiz hep beraber. Nereye bilmiyorum ama herkes içeride şu an, ben de bir balkonda size çekim yapayım, sesleneyim dedim. Öyle canlar, siz ne yapıyorsunuz? Şurada elma mı armut ağacı varmış, dur size göstereyim. Öyle. Şurada bir tavuklar var ama şurada da elmalar falan var. Ben depremden falan bayağı yıkılmış yerler görürüm diye duyuyordum ama her yer tamirat olmuş. Yani daha bir öyle yıkım falan görmedim. Her şey normale dönmüş gibi. Allah yar ve yardımcıları olsun hepsinin.
Ha.
10.30'tu, 11'e geliyordu.
Düğün kaçta bitti?
Daha olduğunu bir
10.30'da. Değil mi? 10'u 20 geçe falan müzik durdu sanki.
Diyor ki Melike gel masada ne eksik? Ben
Sen de buraya bakıyor musun sen de?
sıvı geldi. Ben diyor kola söyledim pazar ona hepsi koyacak ona niye yok? İşte
<coughs>
sonra gidip buzlu sonra iki tane buz getirdim.
Peki bu ne oldu? Bir bakın ona.
Kadur yap, cici yap.
Mustafa bize 2-3 kilo et, bir karpuz, bir poşet ekmek getirdi.
Ne getirdiniz, ne getirdiniz?
Mustafa.
Ne içersiniz vereyim?
Bir poşet ekmek, bir poşet, bir tane karpuz, bir poşet et, he.
Tamam.
Ya soğuk bir şey vereyim mi?
İbo, you
Meyve suyu falan.
Evet.
shouldn't have gone for this price if engine was
Çay.
Bakayım.
fucked, no?
Bir şey içiyor mu getir? Ha? Su getireyim mi?
Çay yapayım mı çay?
Yo bal işte o şey yola işi kurtarır.
Ozi Haydar soğuk bir şey. Evet o.
Sonra
Daha dur ben ne ara burası bir şey mi?
O var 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 var.
Engine smoke, engine or engine running altında, it's just orange, engine running.
Tamam dur tamam veririm. Ne? Tamam later. Şimdi İbrahim ister yatağa döker please. Hayır.
Ne istiyorlar?
Yo, no, no.
Hayır. İçecek alıyor ki yatağa da İbrahim döksün.
Ha.
Hayır later. Later.
İboş gel İboş.
Not tested due to electronic dipstick.
Azat. Azat gel. Sen ne güzel oldun bugün.
Engine bay, engine noise.
Baba.
Ben de bir arıyor. Ne? Getir açayım bir suyunu açayım. Al.
Emir sen ne kadar güzel
Peki,
Al. He, saçlar böyle çok yakışmış.
olmuşsun. He.
Tam yaramaz çocuklara benziyor.
Ama çok yakışmış kendisine.
Say hello.
ha?
Say hello.
Neyi çekip yollayayım dedin?
Ay ay. Anneciğim yasak bu Arda ile Ezel abinin yatağı. İboş in canım. Gel. Ya sen nereye tırmanıyorsun? Nereye çıktın?
No.
No. İboş buradan düşersin ama sen. İn. Hadi in gel. Gelin gel.
Bless me.
Anneciğim burası yasak. Hala kızar şimdi bize. Siz ikiniz çok yaramaz çocuklara benziyorsunuz.
Please. No, please, mommy.
Tamam bırak bırak. Şimdi Göksu'nda pazara geldik. Bakalım biraz bir şeyler alacağız. Büyük pazara benziyor. Uzun zamandır Türkiye'de pazar gezmedim. Tamam alacağız Ömür. Yumurta varmış. Anne gir şuradan.
He?
Gir. Salatalık falan varmış. Anne salatalık alalım mı azıcık? Salatalık alalım mı azıcık?
Bakalım.
He, uzat onu.
Sarıda alıp 20 liraymış.
25. He. Salatalık yiyor çocuklar çünkü.
Tamam.
Yerli Göksu'muş. Biz seçebiliyoruz değil mi? Çocuğa verebilir miyim? Bir tane. <laughs> Şöyle en küçüğünü bir tane alayım. Al Ömür. Ömür can cucumber. Ha? İster misin? Hı. Çok alma annem.
İnce alalım.
He, incelerini şöyle. Fasulye varmış bölünce gibi. Sağ ol teyze.
Şunlar peynirin şey. İşte peynirler, tereyağlar falan var herhalde. Burası tereyağı çökelek gibiymiş. Hadi gelin. Mozzarella peynirler. Yok sağ ol. Elmalar, şeyler varmış. Her yer çökelek peynirmiş burada da. Tereyağı. Peynir. Burası hep tereyağı peynirmiş. Bal. Burası hep tereyağı peynirmiş. Geçelim bence. <clears throat> Burada da bakliyatgiller varmış böyle. Yumurta sağ ol. Tereyağı. Ne güzel, ne güzel duruyor şu yeşillikler şöyle. Pişmişler. İnsanın hepsinin alası geliyor değil mi anne? Diyorum insan alası geliyor böyle. Şunlar pardon. Çileğin kilosu 200'müş. Kabak 15 liraymış. Biber 40 liraymış. Fiyatlar böyle. Domates 40 liraymış kilosu. Sıla incir almış. Buraya öksün olmuş. Göksün olacağına canım. Bayağı geniş bir pazar alanıymış değil mi? Sana böyle. Azad, you okay? Ha, şu kara lastikler varmış canım baksana. Tohumlar, terlikler. Ver açalım. Banana mı yiyeceksin? Karayerin kilosu da 150 TL'ymiş.
Sen bize bir kilo versene sana zahmet.
Al canım. Nektarin 75 TL'ymiş. Şeftali 90'mış. İzmir üzümü 80'miş. İncir şöyle paketli 100 TL'ymiş. Ama Sıla'nın aldığı daha güzeldi. Oradan alırız. Kavun karpuz varmış burada da. Gülüm. Soğanın kilosu 10 TL, soğanın da 10 TL'ymiş. Patatesin de 10 TL'ymiş. Hepsi 10 TL'ymiş. Patates soğan ucuzmuş bayağı.
Şurada çerezci varmış ama tamam alacağım Ömür'e. Anne canım aradığımız yani çiğ ya da merhabalar.
Buyurun, hoş geldiniz.
Biz aşure için malzeme bakıyorduk da abi.
Tadına bak yenge.
Yok yok tatlık değil. Ama yeterli malzeme yok burada bize.
Ne eksik mi var?
Canım yok.
Hepsi var.
Nerede var?
Badem var, fındık var.
Abla var, fındık var, badem var, fıstık
Üzüm var mı?
Sen ne istiyorsun?
var, o da kayısı var, üzüm var.
Ha orada da varmış.
Var ya. Aradığın her şey var. Aradığın her şeyi bulursun bak. Poşet servisi var, şöyle şey var, çekirdek çekirdeksiz.
Anne. Öyle bakalım. Dur anneye söyleyeyim. Çerezciler varmış. Burada incir alacağız.
Tadına bakabilir miyiz abi? Ne demek? Bunu bırak bırak abi bunu.
Ömür no.
Abi bunu yersin ye. Al. Ye. Ha?
Yemez canım yemez sen ye.
He.
Üzüm de güzel görünüyor.
Abi bakmak da
Aa. Yok yok. Ne üzüm? Ömür gel, Ömür gel. Ömür no anneciğim. Ömür. Tamam gel gel. Gel.
Lan al sen.
Ömür no dedim sana. <laughs> Ömür no.
Elleme yesin kızım.
Sen elleme yesin dersen teyze burayı bitirir bu. Ömür. Ömür anneciğim onlar yıkanmadan yenmez. Gel. Hadi gel gidelim üzüm alak gel. Gel.
<laughs> Ömür burayı her şey böyle yiyelim içebilirim gibi görüyor, biliyor musun bak? <laughs> Ömür, Ömür, Ömür bana bak. Ömürcüğüm, we have to pay annem, gel. Ömür, no. No, no, no. Çık seni. No Ömür, git, çık. Ya çocuk aldı bir tane, helal edin abi. Yo yo, thank you abi, sağ olasın, teşekkür ederim. Ömür, you silly Billy. You silly Billy, you so naughty. No, no thank you. Ercan abi bizi böyle bir alabalık pikniğine getirdi. Restorantına diyeyim daha doğrusu. Göksu'na böyle bir yarım saat kadardı burası da. Çok güzel. Gelirken bungalowlar gördük. Giderken bir çekim yapacağım. Orada da çok güzel görünüyordu. Çekiyorum. You okay guys? Azat. Evet, dikkat et ha. Balık var mı suyun içinde? Yavaş yavaş Arda, yavaş. Oradalar. Çok uzaklaşmıyorsa çocukları görürüz. He. Gelirken bungalowları gördünüz mü? Çok güzel. Ben giderken bakacağım oraya bir. Neye? Onları gördüm canım.
Şurayı gördün mü sen?
Ne gördüm? Oh my god. Niye acaba buraya toplanmışlar? Baksana. Güzel bir yermiş ama.
Arkana baksana.
Çok tehlikeli ama çok güzel bir yer.
Çok güzel görünüyor.
Canım tatlı su bırakıyorlar sanki.
Nasıl bırakacak?
You okay babe?
Oturuyorlar. Biz pikniğimizi yaptık. Çok güzel bir yere getirdiler Cenab-ı sağ olsun. Kesesine bereket. Şimdi eve gidiyoruz. Çok yorulduk. Ancak kendimize eve atıyoruz. Daha 1,5 saat yolumuz var. Bugünlük bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinizi çok öpüyorum. İyi geceler.